Kahvemi yaptım, saçlarımı yaptım. Şimdi hep birlikte hazırlanacağız. Daha sonra alışverişe gideceğiz. Ne alışverişi derseniz spor kıyafeti alışverişi. Bu aralar spora kendimi çok verdim. O yüzden birkaç spor alışverişi yapmak istiyorum. İşte tayt olur, üstüme tişört olur, sporcu sütyeni olur. Bu tarz şeyler almak istiyorum. Dedim ki neden hep birlikte gezmeyelim, hep birlikte <laughs> almayalım. Son üç gün üst üste spor yaptım ve bu bana çok iyi geldi. iki bin yirmi üçteki planlarım arasında zaten kendimi daha çok spora vermek, spora gitmek gerçekten beni çok iyi hissettiriyor. Kendimi çok iyi hissediyorum. Ayrıca enerjik hissediyorum, mutlu hissediyorum ve kendime dair bir şey yaptığımı hissediyorum. O yüzden iki bin yirmi üçte sporu bırakmayacağımı umut ediyorum. Normalde hep çünkü altı ayda bir sporu bırakırdım ama bu sene hiç öyle bir şey olsun istemiyorum. Şimdi saçlarımı gelişigüzel maşaladım. Tipimi düzelteyim. Bu aralar biraz stresli olduğum için sivilce bir, sivilce iki ve sivilce üç. <laughs> Bunları görmezlikten geliyoruz. Hemen saçlarımı topluyorum. Kahvemden bir yudum alıyorum ve benimle birlikte hazırlanıyorsunuz. Şimdi hızlı hızlı yapacağım. İlk olarak şu La Roche'un güneş kremini uyguluyorum. Bu da çok az kaldı. Bitmek üzere. Bunu iki bin yirmi ikinin favori ürünlerinden göstermiştim size. En son artık bunu ikiye kesip son içinde kalanları da kullandıktan sonra yeni bir güneş kremi aldım. Gene aynı La Roche. Instagram'da göstermiştim zaten. Eğer Instagram'dan takip etmiyorsanız beni oradan da görebilirsiniz. Çünkü orada daha çok aktif içerikli şeyler paylaşıyorum. Her gün paylaşıyorum. Burada haftada bir kere paylaşıyorum. O yüzden oradan da takip edin. Hemen şu kaşlarımı sabitliyorum. Pink Ren'in. Bu da çok az kaldı. Bitti, bitmek üzere. Hangi ürünü alacağımı bilmiyorum. Hemen şu kaşlarımı da sabitliyorum. Bunu genelde fondötenden ya da B B kremden önce yapıyorum ki beyaz beyaz kalmasın.
Nemlendirici zaten sürmüştüm. Onu güneş kreminin altına hemen şöyle concealer mi sürsem, B B mi sürsem emin olamadım. Ama çok fazla makyaj yapmayayım. Sadece concealer süreyim. Bu da Sephora'nın Best Skin Ever Glow Font Concealer'ı. Bendeki yirmi sekiz numarası. Pıt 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 pıt. <laughs> Şuralara da süreyim. Sivilcelerimizi kapatalım. Yani aşırı makyaj yapmak istemedim şu anda. Bir tık daha sürebilirim sanki. Yani elime gelen ürünlerden pastel, pastel, <laughs> pastel tropik bir paletim vardı. Şöyle ikili. Hemen şunlardan alıp, kontüründen alıp. <laughs> Bu nedir ya? Çok kötü oldu. Buldum. Şöyle yapacağım. Dağıtıyorum. Bu arada aynada güzel görünüyor ama buradaki ekranda çok kötü görünüyor. Neden öyle oldu anlamadım. Enteresan. Gözümün üstüne biraz geçiriyorum. Acelem olduğu için zaten o kadar ağır bir makyaj ve çok detaylı bir makyaj istemiyorum. Sadece yüzümdeki kusurları kapatayım dedim ama şuradaki kusuru kapatamamışım. Kahverengi eyeliner süreyim. Bunda da L'Oreal'in Matte Signature eyelinerını kullanacağım. Uyguladım. Maskaramıza geçiyoruz. Bunda da son iki üç gündür Yves Rocher'in Longer maskarasını uyguluyorum. Hemen onda da. Bu da silikon uçlu fırça. Seviyorum bunu da, günlük kullanıma çok uygun. Allığımıza geçiyoruz. Bu benim yaklaşık bir buçuk iki senedir kullandığım allık. Beaulis'in üç farklı rengi var ama ben tek tek kullanmak yerine şöyle gezdirdikten sonra uyguluyorum. Highlighter sürmeme gerek var mı? Hadi süreyim sizin için. Normalde sürmeyecektim ama şu an süresim geldi. Şu an elimin altında en uygun olan Beaulis'in highlighter'ı var. Hemen onu uygulayacağım. Hemen şöyle pıt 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 pıt. Son aşamamız dudaklara geçiyorum. Hemen bu bendeki Lip Pencil Pretty by Flormar iki yüz üç Sand rengiymiş. Çerçeve yapalım. Şurada yapacağım. Çünkü anlayamıyorum. Evet, makyajımızı bitirdik. Şöyle hemen hızlı bir şekilde tipimizi düzenledik, canlandırdık. Nasıl olmuş? Gidelim.
Ay çıkmadan gözüme şunlar ilişti. Renkleri çok güzel. Ama fiyatları artık bir tık pahalanmış. yedi yüz elli T L. Ama renkleri harika. Gözüme hemen ilişti. Bir de şu takım çok vintage geldi. Yeşil mavi en sevdiğim tonlarda. Eve geldim. Kendime bir salata hazırladım. Çok acıktım çünkü. Biraz dikkat edeyim diye şöyle görüntüsü biraz kötü olabilir ama içindekileri söyleyeyim, yaparken çekemedim çünkü çok acıktım. Bir tane kızarmış ekmek var, tam tahıllı, birazcık nohut, salatalık, göbek, bir de ceviz koydum. Sonrasında sosu enfes oldu. Aşırı güzel oldu. Bunu mutlaka deneyin. Hardallı yoğurt, sirke, nar ekşisi, işte karabiber ve tuz, bunları çırptım ve sos haline getirdim. Aşırı güzel oldu. Bu uyumu çok seviyorum. Yani normalde ben L C Waikiki'den alıyorum spor eşyalarımı. Çünkü orada hem uygun fiyatlı oluyor hem güzel oluyor. Hava geçiren bir özelliği var. O yüzden L C Waikiki tercih ediyorum. Güzel indirimler oluyor. Ürünleri güzel oluyor. O yüzden şu an fiyat performans açısından L C Waikiki benim için müthiş. Tabii ki de Oysho'dan almak isterdim ama şu an fiyatlar İnanılmaz yüksek olduğu için ben de L C Waikiki'den alıyorum. Bulamadım mağazada çünkü uzun vardı ya da bilekte olan taytlar vardı. Ben bilekte olan taytları kendime hiç yakıştırmıyorum. Uzun olanlar da evimde zaten iki tane var. O yüzden almak istemedim. Bir de spor salonunda zaten çok terliyorsunuz. O sanki böyle size ekstra bir ağırlık veriyormuş gibi geliyor. O yüzden ben de uzun almadım. Birazdan online'dan bakacağım. Orada çünkü farklı indirimler de olabiliyor. Ekstra indirimler olabiliyor. Sezon gelmediği için şortları koymamışlar mağazaya. Ben de online'dan bakacağım.